İki kadın bir de kız çocuğu bu yoldan geldiler. İçlerinden biri önce manavdan bir adet meyve çaldı. Rahat bir tavırla meyveden bir ısırık aldı. Ardından da kuyumcuya girdi. Yanlarındaki kız çocuğuna çantayı aldırıp kayıplara karıştılar. Yalan abi.
İşte.
Kadının suratı.
Şimdi
Çanta burada. Okun olduğu yerde.
Kız işte küçük.
Perdeleme yapılıyor.
Bak bak kız alıyor bak. Bak bak.
Bizim de burada kolye standımız vardı vitrinin üstünde.
Bak bak kız aldı.
Çanta alıp gidiyor.
Çıktı. Annesiyle anlaşmalı.
Küçücük kız da kendi oyuncak çantasıymış gibi aldı.
Aa.
Alıyor.
Aa.
kız kaç yaşında?
Vallahi çok ayıp ya. Burada abi.
Ay kız küçük. Ay sırtına takmış kızılmış gibi bak. Ben evden e, hem tarttırıp satma niyetli ev alma düşüncesi de vardı. Kuyumcu da tanıdık olduğu için geldim. Gelmişken zincir de baktım, beğendim. Küpemi de bıraktım. Küpem e, bozukluk vardı, yapılacaktı. O esnada kuyumcuya işte zincirlerim var karışık. Bakar mısın, açabilir misiniz dedim. E, bakayım açabilirim dedi. Bir baktı, aa dedi abla dedi çok karışık bunlar dedi. Yapalım yarın tekrar gelirim sana, çantamı koyayım. Çantamı koydum zaten. Çantamı hemen oraya bıraktım. Tekrar döndüm. Zinciri kaça verirsiniz bana dedim. yüz T L daha bir indirim yapın dedim. Tanıdık esnafımız olduğu için. O an öyle konuşurken zaten biz kapıdan e, kapı açık olduğu için içeri giren olmuş zaten. Biz görmedik. Kuyumcu da fark etmedi zaten. Kendileri benimle meşguldü. Girenlerle hiç sohbeti de olmadı. Kameralarda da var. O anda zaten döndüm. Tamam alıyorum dedim zinciri sizden. Bankamatikten dedi paranı çek gel dedi. Döndüm böyle. Döndüğüm gibi çanta kesinlikle yerinde yok. O anki şokla şaşırdım. Kuyumcuya döndüm. Çantamı sen mi aldın diye. Psikoloji yüz elli bine yakın, yüz otuz binlerden bahsediyoruz. Fazlası vardır, eksiği yoktur. Çok altınım vardı. Benim bütün geleceğim oydu. Hiçbir bir şu an kuruşum bile yok. Kredi kartlarım içinde, kredi derken bankamatik kartım, evimin anahtarı, kimliğim. Beş parasız kaldım. Anam yok, babam yok, durumum hiç yok. Zengin, Allah rızası için getirsinler. Dünden beri ne yemek yedim ne su, ağlamaktan mahvoldum.
Kaç senelik birikiminiz var?
on sekiz yıllık birikimim, yatalak anneme harcamadım. Kızım senin geleceğin dedi. Yatalak hasta anneme, gerçekten herkes biliyor. Anneme harcamadım ben onları. Allah rızası için getirsinler.
Bak bulana yemin ediyorum, gören bilen televizyonlarda yüz elli beşi arasın. Vallahi ödül vereceğim. on bin T L ödül vereceğim. Allah şahidim ki o bilezikleri getirsinler. Kuyumcu da şahidim olsun. Burada bozup on bin liralığın altını bozup bana yardım edene on bin T L'de ödül vereceğim. Kendime harcamadım, yemedim, içmedim, biriktirdim.
on sekiz yıllık birikimi
Konuşamıyorum bile. on sekiz senelik birikimim.
yirmi saniyede alıp
on sekiz, yirmi saniye bile sürmüyor, görüntülerde var. Allah rızası için hani yalvarıyorum, bilen, gören, duyan. Dünden beri mahvoldum. Su bile gitmiyor boğazımdan. Bildiğiniz su boğazımdan gitmiyor. Allah rızası için ne olur diyorum. Sırf hamile diye kendi isteğiyle getirip teslim ederse, bak kuyumcuyu biliyor. Bırakırsa buraya, Allah şahidimdir, hiçbir şekilde şikayetçi olmayacağım. Allah'ıma yemin ediyorum. Yani varsa getirsin. Bak anama harcamadım. Yatalak annemi semt bilir. Anama harcamadım. Allah ona mı yedirecek? Başka ne söyleyeyim?
Tamam. Teşekkür ederim.
Bahar Hanım bizim her zamanki müşterimiz. Yine bir kolye beğenmişti. Onu ona verecekken o sırada alt, içi dolu altın olan çantasını arka, arkada gördüğünüz masaya bıraktı. Yalnız o sırada da içeri iki tane tanımadığımız bayan girdi. Yanlarında altı yedi yaşında bir genç kız vardı. Çocuk vardı daha doğrusu. Yani önümüze perde yaptılar. Ufak kıza da alt çantayı çaldırdılar. Alındı, farkına varmadık. Olan oldu yani. Çanta çalındı yani. yüz otuz bin lira değerindeki çanta çalındı.